Yerde biliyorsunuz bu Kolsuz Fahim Fabrikası, Romangal'da bilinen Yılmaz İpek Fabrikası ve orada Bursa turizmi için, yerli yabancı turistler için gerçekten bir çalıştay yaptık. Mimarlar Odası, Çekül Vakfı, yurt dışında Milano'da Politeknik Üniversitesi'nden mezun bir yüksek mimarlarımızla ve Bursa'ya çok güzel bir mekan kazandıracağız. Sergi, konser, gastronomi, kültür alanında turizme hizmet edebilecek ve bu kadar ki bunu buradan da daha önce de eleştirmiştik. Bu kaynaklar neticede Osman Gazilerin vergileriyle, Osman Gazi'de yaşayan insanlardan toplanan paralarla belediyemize kazandırılıyor. Ama vakıflar haber dahi vermeden daha önce berduş yatağı olan, bugün çok cüzi fiyatlarda insanların kullandığı, işte cemiyetlerini yaptığı, düğün nikahlarını, kınalarını, sünnet cemiyetlerini yaptığı, mevlütlerini okuttuğu yerleri bir gecede kendi üzerine tescilleyerek bugün nereye vereceğini dahi bilmediğimiz maalesef Osman Gazi'nin vergilerini alıp, ki bizden önce belediye başkanlarımızın aldığı, belediyemize kazandırdığı alanlar kuş olup uçuyor. İşte biz bunu engellemek için, yani buradaki asıl amacımız siz de biliyorsunuz sermaye artışı değil ama bu tür şeylerin de olmasını, hukuksuzluğun olmasını engellemek amacıyla yapıyoruz. OKİ'nin sermayesi 480 milyon olabilir. O da bizim şirketimiz, sıkıntı yok. 400 bin ziyaretçi gelmiş 1,5 yılda. Gerçekten hizmetiyle, cirosuyla, gelen müşterinin memnuniyetiyle de yüz akımız inşallah 4,5 milyar olur. Yani hiçbir sıkıntı yok. Neticede şirket bizim.
Başkanım, burada hatalı bir bilgiyi düzelteyim öncelikle. Şirketin sermayesi bu saydığım firmaların hepsinde de, yani şirketin sermayesi zaten ayni ve nakdi olarak ayrılmıyor. Bu sadece artırımlarda dikkate gelen bir kavram. Ayni veya nakdi sermaye artırımı. Yani Burfaş'ın ayni, nakdi, bütün sermayesi 36 milyon. Aynı şekilde İsbalt'ın da bütün sermayesi 200 milyon. Yani
Bizimki çok değerli. Onlardan değerli.
evet.
Evet.
Vallahi sizi büyük bilmiyoruz zaten. Yaptığı işlemler de neticede hukuka uygun işlemler. Yani kanunlara, nizamlara göre yapıyorlar. Sanki bunlar hukuksuz yapılmış gibi bir ifade kullandınız.
Hangisi?
Yani vakıfların yaptığı işlemler de neticede kanuni hükümlere dayanan işlemler.
Hayır.
Siz savunuyor musunuz gene vakıfları?
Yani benim savunup savunmamam söz konusu değil. Neticede kanun metinlerini ben hazırlamıyorum. Kanunları hazırlama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her vatandaşın, her kurumun bu kanunlara uyma zorunluluğu var. Ben de bir vatandaş olarak tabii ki mevcut kanunları birçoğunu eleştirebilirim, ayrı konu.
Kanunlara itiraz etmiyoruz.
Ama bunu değiştirme yetkisi Büyük Millet Meclisi'nde, sizin partinizin de grubu var, orada öneri verir. Bu kanundan memnun değilse değiştirir. Ama bu kanunların arkasından dolanmak neticede doğru bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi o kanunlara itirazımız yok. İtirazımız yok da 20 yıldır niye akıllarına gelmemiş ona itirazımız var. 20 yıldır aklına gelmeyen kanun biz başa geçince geldi.
20 yıldır bunu defalarca daha önce konuştuk başkanım.
Sıkıntı orada. Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Başka bir şey var mı? O zaman oylamaya geçiyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiş.